Daha hala duymamışlar. Siz sağda ahbap çavuş ilişkisinden kaynaklanarak, kaynaklanarak üye yaparsanız Sayın Başkan yanlış yaparsınız. Onun için, onun için toparlayayım tabii. Ben çok doğruyum. Lehimliköy halkında şeref duyuyorum, gurur duyuyorum. Konuklarımıza sevgi, saygı gösteriyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Erdal Koç galiba lafımı kesmek istemek istemiyor ama ister istemez söylüyor galiba. Tabii ki ben burada konuşsam bir saat çeker ama ne yazık ki kısıtlıyorlar. Ben hepinizi seviyorum. Lehimliköy halkıyla gurur duyuyorum. Ensem Zorban'ın kurmuş olduğu Lehimliköy Kalkınma Birlik Derneği'ne başarılar diliyorum. İnşallah aynı çatı altında Bahattin Zorba'ya katılıyorum. Toplanır da bir karar verirseler memnun olurum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Afiyet olsun diyorum.
Kemal, Kemal Başkanıma ben başsağlığı diliyorum. Ben bilmiyordum böyle bir durumun olduğunu. Kendisinden özür diliyorum. Hepinizin adına başı sağ olsun diyorum. Sevgili dostlar, gece programı çok yoğun. Sanatçı dostlarımız da var. Onlar da programını aksettirecekler. Ben hazır buradayken Beykoz, tamam, Salih, Salih Başkanım, Salih Başkanım diyor ki programı bozmayayım. Ben şöyle mikrofonu uzaklara götüreyim. Buradan paranın sesi geliyor sanki, değil mi? Paranın sesi buradan geliyor. Değil mi? Gece, gecenin önemi için, destekleri için, birkaç cümle alabilmek için ben Turan abimizin yanına geldim. Buyurun. Sayın Turan Zorba, Başakşehir Belediye Meclis Üyesi Sayın Turan Zorba aramızda, aynı zamanda Lehimlili. Birkaç söyleyeceği bir şey vardır diye ben mikrofonu kendisine bakayım. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim başkan. Değerli misafirler, değerli komşularım, değerli dostlarım, saygıdeğer Lehimli köyler, sayın medya, değerli arkadaşlar, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Gecemize katıldığınız için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Az önce Sayın Kemal Başkan'ın buyurduğu gibi ben de şu anda Lehimli Köylü olarak geçmişte dernekte görev aldım. Bu derneğin kuruculuğunu beraber yürüttük. Fakat gönül arzu eder ki Lehimli Köy bu iki başlı bir yer olmasaydı. Ama inşallah bundan sonra elimizde geldiği kadar biz Lehimli Köyler olarak büyüklerimizle beraber burada Lehimli Köyü'nü, derneğini tek dernek olarak yapmaya, başarılı bir dernek olarak yürütmeye düşünüyoruz. Hepinize saygılar, iyi akşamlar, teşekkür ediyorum.
Evet. Turan Zorba'ya teşekkür ediyorum. Diyor ki ben bağışımı muhasip üyeye kendim yapacağım. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu arada bir dostumuz aramızda, sevgili Resul, Resul Morkoç, Lehimli Köyü iş adamı. Sevgili Resul Morkoç aramızda, hoş geldiniz diyorum ben Resul kardeşime. Evet.
Evet değerli dostlar, şu anda görevli arkadaşlar duvar saati, kalem ve takvim gibi değerli değerli <laughs> tabii ben adamım, ben babamın oğluyum. <laughs> Değerli kardeşlerim, değerli abilerim şu anda sizlere ulaşmaya çalışıyorlar. Gecenin anısına ve derneğe katkı amacıyla duvar saatlerini ve kalemleri alırsanız çok cüzi rakamlarla satıyorlar. Bu bedeller sizleri düşünülerek buraya getirilerek derneğimize katkı olsun diye sunuluyor, satışa sunuluyor. Alırsanız çok seviniriz. Evet, saz heyeti yerini alırsa ben...
Evet, daha Lehimli iş adamları var kardeşim, daha bitmedi. Yasin Bey kardeşim de şu anda aramızda efendim. Oraya da bir gider miyiz? Yasin Bey, sevgili o da Lehimli Yasin Zorba kardeşim, Lehimli iş adamlarından. Tam karşıda.
Evet, bir ulaşabilsem Yasin Bey'e. Çaktırmayın, ben kendisini tanımıyorum da o yüzden. <laughs> Şimdi tanışacağız Yasin Bey'le. Hoş geldiniz diyorum. Ben mikrofonu size bırakayım, buyurun.
Hoş bulduk. Değerli dostlar, buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu derneğin ilk kuruluşundan bugüne kadar değerli kardeşimiz Ensar Zorba'nın ne kadar büyük fedakarlıklar yaptığına çok yakinen şahidim. Bu gerçekten gurur duyulacak bir başarıdır. Ben de gurur duyuyorum. İnşallah çok daha güzel günlere, çok daha büyük beraberliklere ve birliklere hep birlikte adım atarız. Ve tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Sağ olun Yasin kardeşime. Sıradaki sanatçımız mı gelecek? Peki, yine Lehimli Köyü'nün değerli iş adamı Kemal Sani kardeşim konuştu da. Can dost güzel insan, bu derneğimize katkısı, ben gidiyorum onun yanına. Ben gidiyorum Kemal Sani Bey'in yanına. Haydi bakalım Lehimli Köyler, bir alkışlar mıyız kurucuyu? Buyurun başkanım.
Tabii ki teşekkür ediyorum. Bu gibi şeyler sosyal etkinliktir, doğrudur. Herkes kendi cebinde bir şeyler verecek. Ben şunu düşünüyorum, bizim halkımız nedense televizyonlarda da gördüm. Fazla isme şey yapılıyor, yardım veriyorlar ama ne yazık ki isim söyleniyor, reklam yapılıyor. Çıkarıp nakit ödeyeceksin ki gerçek olsun, değil mi? Van'da bir sürü insanlar altmış trilyon para topladı ama ertesi gün sunucular ne dediler ki elimizden on trilyon bile geçmedi. Sadece o insanların teşekkür etsin, isimleri vermek istemiyoruz. Şimdi burada da ben de kardeşim birileri gibi beş milyar değil beş yüz milyon veriyorum.
Ha, herkes çıksa elli milyon desin, ben saygı duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, az veren candan, çok veren maldan diyoruz. Kemal Başkanımın bu söylediği de çok doğru bir şey. Şöyle bir şey var sayın dostlar, sevgili misafirler. Bakın önemli değil. on milyon da verseniz, eski parayla öyle söyleyeyim, on T L de verseniz, kalkıp bin T L dersek burada ortaya şöyle bir şey çıkacak. Evet, bu gece elli milyar para toplandı ama bir bakıyorsunuz kasaya bir milyar bile yok belki de. Sonra da yönetim kurulu töhmet altında kalıyor. Vereceğiniz bir şey varsa, bağış yapacağınız ne varsa aynısını söyleyin. Biz aynısını burada anons ettirelim. Ha, miktarı söylemek istemiyorsanız bunu da söylemeyiz. Bir elin verdiğini diğer elin görmemesi de gerekiyor ama derneklerde böyle teşvik olsun diye böyle bir yöntem geliştiriliyor. Ben tabii birkaç bir şey söyleyeceği vardır diye sevgili Asım Tel'in yanına geliyorum. Sarıyer Kars Ardahan Iğdır Dernek Başkanı Sayın Asım Tel. Buyurun başkanım.
Başkanım sesi kısık değilse ayağa kalkın.
Sevgili Lehimliler, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bütün dostlarımız buraya çıkıp özellikle dernek başkanları iki, iki tane derneğin olmasından şikayetçi oldular. Ama e, şunu e, bir o dernek başkanları gözünde herhalde kaçmıştır ki bu derneğin iki, e, Lehimli ki iki tane derneği oluşturmasını sağlayan vatandaşlarımız o sorumsuzluğu federasyona da dahi yansıtmıştır. Bunu da herkesin bilmesi lazımdır. Eğer o insanları federasyondan bu şekilde prim verirsek, devam ettirirsek nice dernekler böyle ikiye bölünecektir. Hepinize saygı sunuyorum.
Evet, Asım Bey'in bu temennilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet.
Bana pas ver. Evet.
Abi bir, bir herkesten bir şikayet var. Diyorlar ki biz para da verelim, plaket de istemiyoruz, hiçbir şey istemiyoruz. Bizim kazımızı gönderin. Baba kazeti ne oldu kazeti?
Kazımız hazır, kazımız geliyor efendim. Melodi iş adamlarımızdan Melodi Düğün Salonu sahibi sevgili Zaki kardeşim de aramızda. Turgut Reis'le bir alkışlar aramızda Zaki Bey. Bakalım bir şey söylemek istemiyor. Peki bende kalsın dedi efendim sağ olsunlar.
Evet değerli dostlar, muhasip üyemiz diyor ki bağış yapan varsa bana gelsin veyahut da beni çağırsın, ben geleyim hemen makbuzunu keseyim diyor. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Muhasip üye de ismini bana gönderirse ben anons edeyim sizlere. Nurettin Kaya, evet benim dayımmış muhasip üye, onu da bilmiyorduk, onu da öğrendik. Evet, bağış yapmak isteyen az veyahut da çok, hiç önemli değil miktar, Nurettin Bey'i yanına çağırırsa veyahut da Nurettin Bey'e ulaşırsa çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi gecenin, değil mi, biraz çok fazla mı konuştuk? Evet, gecenin hareketini sağlayabilmemiz için sevgili Murat Zorba'yı ben sahne